Hepiniz videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda sizlerle birlikte kupa kasmaya devam ediyoruz. altı bin dokuz yüz elli sekiz kupayım. yedi bini geçeriz umarım bir videoda. Video dışı hiç oynayasım gelmiyor ama kasmak lazım. En azından bu sezon bir yedi bin altı yüzü falan yapsam güzel olur. Maçı bulur herhalde. Okey. Koh geldi. Bu bait oynuyor. İyi de bir oyuncu biliyorum. Klasik bait oynuyor olması lazım. Korumalı yanlış hatırlamıyorsam. İyi sıralamalardaydı. Hani sıralamaya giriyor genelde kendisi. Valkür'le geriden mi başlasam mı? Elimde başka bir şey yok. E, bait ama o başlaması lazım. Deste mi değişti acaba? Başladım. Bakalım. O değişmiş. Zaten bu kupada olduğuna göre değişmiş desteği ki iyi oynayamıyor. Yani orijinal destesi olmayınca, düşük kupalarda olunca demek ki deste değişmiş. Yoksa bu sıralamada oynuyordu dediğim gibi. Ee, mezarlık geldi ve şanslıyız. Süper. İyi ki mezarlığa dönmüşsün kankam. Sen de olmasan yani kimi kazanacağız bilmiyorum ben. Abi tam zamanında atmışım gitti Mega'yı da vurdu ya. Üf. Neyse. Okey. Ben yaptım atak arkadaşlar. Zaten atıcı mega falan da var, oyalarlar diye düşünüyorum. Okey. Savunuruz her türlü. yedi iksirimiz olsun. Biz de savunma kalsın. Keşke mezarlık atsa. Keşke öyle bir hata yapsa. Yapmazlar abi. Tek ben agresif oynuyorum. Onlar oynamaz. Isabel. <laughs> Hadi şimdi mezarlık zamanı. Haydi bre. Evet. Zehri de kullandı zaten. Rahatça savunacağımızı düşünüyorum. Bu okçular yavru ejderi görmezse. Süper. Görmediler ve hiç hasar yemeyeceğiz gibime geldi. Bir tane vurdular. Neyse. Atıcının tembelliği diyelim. Götünü kaldıramıyor ki. Ana kuleyi açmaya çalışırsa kötü olur. Ama denemedi neyse ki. Ve okçular ellemeseydi vuracaktı. Hani zehiri kullanması lazım. Kullanmazsa dondururum diyeceğim. Mezarlığı yanlış attım ya. Hasar veremeyeceğiz. Ha, zehir atmayacak. Güzel. Dondurdum hemen. Varil yok arkada, iskeletler çalışıyor. Güzel vurduk. Şimdi felaketli kesim gelmedi. Çünkü öyle. Şöyle attım okçuları. Şu okçuları böyle atarsanız arkadaşlar bir tanesini falan ıskalıyor işte. İyi oyundu.
Yani onun bizim o kendi kulesini uyandırması gerekirken bizimkini uyandırdı Armut. <laughs> Kasırgayı yanlış kullandı. Şöyle güzel bir zehir ve ay dondurma ve G G olduk büyük ihtimalle. Evet. Kendi destesi olmadığı belli. Bayağı belli. Yani iyi oyunda olduğunu biliyorsun ama hala oynuyorsun yani. Ben anlamadım. Ok almıyor oraya. yüz kırk yedi vuruyor. Bakın şimdi. Yanlış hatırlamıyorsam yüz kırk yedi vuruyordu. <laughs> İyi oyundu. Neyse saldı zaten. Kart atmayayım. Hemen bir dahaki maça geçelim. Evet, yeni savaşımız Tihel geldi ve güzel kupadan geldi. Yenersek ee, oluyoruz herhalde. yedi K oluyoruz. Yok klanından geldi. Büyük ihtimalle İspanyolo. Yo, İspanyollarda kullanılıyordu sanırım. Neyse arkadaşlar, umarım video hoşunuza gider. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bakın izlenmeler falan kötü gidiyor. Yani söylüyorum ama yani acındırmak için değil, kendimi cidden bırakmayı falan düşünüyorum cidden yani. Eski kanala dönmeyi falan düşünüyorum. Yani dön, dönsem para kazanma sorunu orada. Hani ayarlayabilir miyim onu bir şekilde bilmiyorum. Yine mi mezarlık geldi? Abu. Başka bir şey olamaz herhalde ya. <laughs> Kuleyi gördü, çok iyi. Zehir iksiri yetmeyecek mi diyeceğim de. Çok sıkıntıdayız şu an. Neyse arkadaşlar. Evet, iksirsiz yakalanmak kötü oldu. Fazla öne geçmesin bari. Okey. Tamam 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 tamam. Okçuları kullandık aslında, şu an sıkıntıdayız ama yani güçlü madencisi yok elinde. Atak yapamaz diye düşünüyorum. Huu, yaparsa da Mega Dal Kavuk bir şekilde durduracağız ya. Şimdi Mega Dal Kavuk atacağım. Ok atacağım mezar taşına. Aha, atak geliyor. Tamam, çok güzel tahmin ettim. Ya bu kule çalışmıyor. iki saat iskeleti görüyor, vurmuyor ya. Hasar yiyor onun. Baba baba. Baba yine yedik. Abi ne tembelsin, götünü kaldır. Şu sol üstte de kayıt programı şeyi var anasını sattığım. Ona tıklıyoruz. Okçuları kullandık yine ya. Mecbur kullanıyorum var ya.
Acaba özellik kullanıp tersten gelir mi? Ha, gelmez. Gelebilir aslında. Şöyle yaparız. Zehri dönmemiştir herhalde. Oğlum şunlar nasıl vuruyor okçular? Ya abi çok gereksiz çok hasar yiyorum. Kasırga attı zehir yerine. Iskaladı. Yanlış kart attı. Bu ses ne? İyi oyundu. Yes! İşte bu. Pete yaslanmışım şu an ses çıkıyor. Çok iyi be. İyi comeback attık ha. Güzel. Diğer maça geçelim hemen. İşte bu. Adamım ya. Come on. Evet. yedi K olmuşuz. Neye hesaplamışsam o kadar. Çok rahat olmuşuz zaten. Hadi oğlum şu son maçı da yenimde üçte üç yapayım ya lütfen. He, oha. Replay'e geldi. Bu da iyi oyunculardan biri. Sıralamada görüyordum genelde kendisini. Okçuları bölelim. Havan oynuyor diye hatırlıyorum kendisini. Vurma. Heh. Yine havan oynuyorsa sıkıntı ama yani biz iyi oynarsak yenme ihtimalimiz var tabii ki. Agresif oynamayacağım. Havan herhalde ya. Harbiden iyi oyuncu sıkıntı. What do you do? Ne diyorum lan? Aa! Bingeci. <laughs> Bingeci. Ama depremli. Sıkıntı. Alev topu olsa daha iyi olurdu bizim için ya. Keşke iki nokta altı olsaydı. O da kulede patladı. Çok güzel. Alev ruhu gelir mi? Geldi. <laughs> Boys. Atar değil mi onu atıcı? Yani. Sıkıntı bu arada ya. Depremi hem savunmada hem atakta kullanabilirler. Ama alev topu öyle değil. Alev topu olsaydı keşke daha iyi olurdu ya. Abi şerefini hani bu kadar iyi oynama babuş. Aa vurdu. Süper. Arkadaşlar çok kötü oynadım. Yine agresif oynadım. Oynamam gerektiğini biliyorum ama oynuyorum. Çıldıracağım ya. Lan döndü mü birici? He cana bak. Cana bak cana. Canına tükürdüğümün. Binici gelmesin. Bekle bekle bekle. Şimdi gelebilir. Ekran kendi kendine basmasın şimdi lütfen ya. Bu maçta biraz geriye düştük ama yenmek istiyorum cidden. Yenebileceğimi de düşünüyorum. Çünkü adam havancı yani her ne kadar hızlı destelere alışık olsa da bir eksiği olacaktır. Değil mi arkadaşlar? Misal dokuz kaça kaç iksir attı lan? dokuz iksir mi attı? sekiz iksir attı. Evet. No. No.
Hemen atak yaptım. Atıcımız var zaten binici için. Ama tersten geliyor işte kötü. Yani sırf kart atayım diye ya. Bu biniciler var ya böyle sevmiyorum. Megamız vursa şaşarım zaten. Abi sağ tarafa ne biçim hasar yedik. Çok sıkıntı oldu bizim için var ya. Oku da yanlış attım. Oyundan iyice koptum ama. Bir de mini Pekka'sı var. Abi. Ya böyle bir oyunculuk yok ya. Hiç rahat bırakmıyor. Bir dur da biz de atak yapak. Ona da vurdurmuyor ya. Allah'ım. Ya ne yapayım ki ben buna ya? Binici dönderdi herhalde. Dondurma da atamıyoruz. Acaba döner mi ya? O okçu vurdurmaz ona. Yani bence vurdurmaması lazım. Evet, depreme döndüyse sıkıntı <laughs> var demektir. Oh my gosh. Yanlış attım sandım. Sıkıntı var. Çünkü hata gelecektir herhalde. Evet, defosu gözüktü mü? Defosunu gördüm arkadaşlar. Defosu ne derseniz. Binici atmıyor diyeceğim de vuramıyoruz ki. No! Aga be, felaketi yanlış atmasam alabilirdim ya. Çok hasar yedim zaten de. Ya of. yedi binden düştük yine ha. Bu sesi de tüküreceğim ha. Of. Yenebilirdim. Ulan bu mu sıralama oynuyormuş? <laughs> Neyse arkadaşlar. Bu videoluk böyle olsun. Güzeldi bence maçların hepsi. İki maç ilk mezarlık geldi ama şansa bak. Hep gelse keşke. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.